Bir çıtırtı mı geldi ne? Siz bir şey duydunuz mu Ahmet Başçavuş'um?
Yo komutanım duymadım. Ha, faredir fare.
Ne faresi?
Aman komutanım korkmayın, şaka yaptım. Ya orman burası, çıtırdayacak tabii.
Birileri geliyor olmasın?
Gelmez komutanım. Dışarısı nöbetçi kaynıyor. Mümkün değil.
Allah! Senin kapı çalma adetin yok mu Cemal?
Komutanım hangi kapıyı?
Edirne kapı.
Cemal de ne diyeceksen de git hadi.
Devreye attım. Hiçbir vukuat yoktur komutanım.
İyi. Şş, bana bak. Bizimkiler ne yapıyor?
İyiler komutanım, sohbet ediyorlar. Kartopu mektup yazıyı falan filan.
Ne? Vukuat yok dediğin senin bu mu Cemal? Adamlar nöbeti bırakmışlar, sohbet ediyorlar. Ya şimdi mavi kuvvetler baskın yaparsa ne olacak?
Yani komutanım sohbet ediyorlar derken öyle kakara kikiri filan değil. Yani o siperden o sipere birbirine en fazla laf atıyorlar.
Yürü. Başımın belası. Laz bela. Ben gidip şunlara bir bakayım Ahmet Başçavuş.
Emredersiniz komutanım.
Yürü. Gel arkamdan. Laz bela.
Ay anacığım ay. <laughs> Ya yeter kardeşim, beni bırakın gidin lan. Sessiz ol, fırça yiyeceksin. Ya kardeşim, ben buraya askerlik yapmaya geldim lan. Dağın başında ne işim var benim? Hele sen. Ulan şunun şurasında on günün kaldı be.
Yedi.
Daha kötü ya, yedi günün kaldı, hala eğitime çıkıyorsun.
Ne yapayım, dönünce anlatacağım bir maceram olsun.
Aman ne macera. Toz toprak olduk be.
Keşke gerçek savaş olsa da daha heyecanlı olurdu. Oh!
Düşman mevzilerine yaklaştık komutanım. İlerideki açıklığı sürünerek geçmemiz gerekecek.
Sağ tarafta ağaçlık yok muydu?
Doğrudur komutanım. Ama hedef küçültmek için uygun bir arazi değil. Dere yatağı da o mevkide olduğundan Ahmet Başçavuş da o taraftan geleceğimizi düşünüyordur.
Emir komuta sizde üsteğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Ay ne yapıyoruz abi ya? Nereye gidiliyor anlamadım ki.
Savaşa oğlum. Bizimkilerin tepesine bineceğim namussuzum.
Öncü gelsin.
Öncü. Öncü. Gökhan, Levent Üsteğmen seni çağırıyor.
Gökhan Sırım Ankara emret.
Duydunuz mu?
Şşş, hadi be. Vallahi var ya sen iyice panaraya oldun babacan.
Şşt. Dinleyin oğlum.
Ay!
Ne taş atıyorsun oğlum?
Suyumuz bitti. Var mı sizde?
Yok kardeşim yok. İçmeseydiniz lıkır lıkır bütün suları.
Vay hain kartopu. Atsana oğlum matıranı.
Şşş, hadi oradan hadi. Bizim suyumuz ancak bize yeter.
Ulan gıcıklık yapmayın işte, ağzımız kurudu be.
Hadi abi hadi. Allah versin başka çukura.
Hmm.
Şşt, Sinyor. Şşt. Şşt. Ulan İlla yanınıza getireceksiniz değil mi?
E geldin de ne oldu be? Çık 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 git siperimizden.
Lan oğlum alt tarafı iki bardak su vereceksiniz. Yuh be.
Şşş. Yok babacan yok. Bak dedi çavuş. Hadi canım. Başka çukura başka çukura.
Bırakmayın lan.
Oh!
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Altın günü mü var?
Ya ne değerli çukurunuz varmış ha.
Şşş. Hadi be. Çıkın siperimizden. Benim Almanya'dan oğlum gelecek.
Bak oğlum çıkın bak fena olacak ha.
Allah Allah. Çıkmıyoruz. Ne olacak?
Abi burası bizim siperimiz. Gerekirse siperimiz için kavga ederiz be ya.
La, gerekirse biz de kavga ederiz.
Şşş. Yok devenin hörgücü. Tamam yeter be. Ya babacanlar oğlum su için, toprak için kavga mı edilir be?
Ne için eder peki? Amerika papatya toplamak için mi Irak'ta sanıyorsun?
Ne oluyor burada be? Hepiniz ne toplandınız buraya?
Uy komutanım hepsi aynı deliğe kaçmış. Ben de celeyim mi ola? Sıcacık olur.
Cemal konuşma öyle mukur mukur. Sus iki dakika. Sus delirtme beni. Evet beyler. Ne oluyor burada? Niye hepiniz aynı çukurdasınız?
Ne oluyor orada?
Oradaki niye boş? Ha? Mavi kuvvetler gelirse ne yapacaksınız? Oraya
Vallahi bilmiyorum komutanım. Hepsi bir arada toplanmışlar.
Sizin askerlerden de bu beklenirdi zaten. Ağız tadıyla bir gece eğitim bile yapamıyoruz.
Belki bir sorun vardır komutanım.
Sorun bu askerlerde. Sanki Patagonya ordusundan gelmişler.
Allah! Allah! Bir, bir şey girdi lan. Sırtıma böcek girdi galiba. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah! Allah yardım edin! Yok mu lan kurtaran?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Oo! Sırtıma böcek girdi yiyor. Hamza abi! Hamza abi! Böcek girdi.
Ne böceği lan? Böcek! Ben böcek alırım. Böcek! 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 Ne böcek? Böcek!
Lan Vedat içine ettin lan güzelim eğitimin ya.
Doğru düzgün konuş asker!
Asker doğru söylüyor. Şu hale bakın. Rezalet!
Allah kaldırın lan!
Dur. Lan alo! Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz? Manyaklar!
Komutanım, çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı. Çanak.
Aptallık bende. Eğitimine katılacak başka bölük yoktu sanki.
Komutanım, ben size bunun hesabını sorarım.